Ya Erdal abi Allah aşkına sabahları bari demle şu çayı ya. Sabahları en azından ya.
Ne oldu, ne baktın?
Oğlum iyi geçin lan kayınpederinle. Yemin ediyorum vermez sonra Eylül'ü.
Oğlum dalga geçmeyin ya. Herif resmen sahiplendi kızı ha. Soktu eve salmıyor dışarı.
Ya abi iş aldım başına. Durduk yere iş aldım başına. Dertsiz başına dert açtın. Ömer amcanın gözüne gireceğim diye ben neler yaptım biliyor musun? Televizyon programlarına götürdüm. Yemin ediyorum mahvoldum. Burnumdan geldi bütün ömrüm ya. O kadar da senelik ömrüm burnumdan geldi ya. Annem kadın budu dolmam var ama vereyim mi acık? Ne o? Sarma mı? Bende mücver var ama vereyim mi biraz? Allah aşkına lütfen. Teyze kokuyorum şu an ya. Teyze.
Ha, geldi.
Efil efil teyze koktum.
Geldi.
Buralarım buralarım Rukiye teyzem kokuyor ya. Yemin ediyorum.
Yemin ediyorum geldi.
Tığ koktum.